Hepinize arkadaşlar, ben Mert, bugün sizinle Mobile Legends oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla bunun gibi Mobile Legends videosunun gelmesini istiyorsanız sağ alttan videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Evet, şimdi serverdan mı attılar lan beni? Serverdan atıldım. Çok acı. Ulan hadi server bulun bana. 3 gün kalmış, %30 indirim. Parlak Natila. Selam yazmış SCK. Aha, girdik oyuna. Girdik vallahi, girdik oyuna. Şu fotoğraflar nasıl buluyorlar abi ya? Aha, şimdi hangisi olalım? Arkadaşlar, size en sevdiğiniz ya da en iyi düşündüğünüz karakteri bana söyleyin. Ben kullanayım şimdilik. Layla'yı mı kullansam ki? Ne kullansam abi? Ben bunu mu? Seni mi kullansam abi? Şimdi. Tamam. Bana yancı bana. Gönderdim ama pek bir işe yaramadı büyük ihtimal. Çünkü oyuna başladık. Bakın ben oradayım, en baştayım. YGYO Mert. Eski kanalımın adıydı. Çok kötü. Artık tembel çocuğum lan ben. Tembel çocuk. Dümbür çocuk. Dümbür çocuk. Abi ya çok sıkıcı ya. Çok proyum abi ya. Şurada bak, bir tane gerizekalının yüzünden biz de oynayamıyoruz. Heh. Aa, şimdi. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Minyonlar. Bunların adı minyonmuş. Şey bir hadi öyle. Hadi hadi bir daha yapalım. <laughs> Ama bunu. Evet. Büyük bir yarış var. Evet. YGO önde gidiyor. YGO geçti. YGO salladı. Allah belanı.
Why do humans cry?
Ay, iki kişi yetek. İki yetek. Kaçış style. Kaç.
Kaçın. Kaçın. Allah kaçın. Kaçın. Kaçın, canımız az, canımız az. Allahu Ekber. Allah. Uhu. Dinlenli. Benimle oynama. Söyledim sana. Yeter kahpeliğinden. Yeter. Hadi adamım. Hadi bir koşu sergile. Benimle oynama. Şut. Abi bana dalıyorlar. Minyonlar. Siz kim bize dalmak? Ben Türk'üm, ben sendenim. Lan! Git başımdan. Gitsene başımdan küçük şey. Kır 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 baba kır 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 kır. Kır baba kır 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 kır. Kır baba. Öldün mü? Lan hepsi öldü. Nasıl öldüler? Hile mi yapıyorsun lan? Yanlış tuşa bastım. Hile yapıyor abi. Hile, bu oyunda hile para hilesidir sadece ama nasıl öldürüyor? Benim bildiğim hayalet kurşun hilesi var, o da Counter'da. Onu da yapacak hali yok ya adamın. Benimle oynama söyledim sana. Hadi. Hadi adamım. Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Bir dopal bir de ben. Abi bırak peşimi ya minyon. Ya bir gideyim. Ya bir gideyim. Aha. Aldım abi seni. Aa, vur vur vur, kır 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 kır.
Vur kır kır vur kır kır kır. Vur kır kır vur kır kır kır. Vur kır kır vur kır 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 ve kazandık. Adamım budur. Çat. O ne işe yarıyor? Aa, gir içine. Botları önce salıyoruz, sonra biz kendimiz gireceğiz. Bunu yapmadan hemen vur abi, vur abi, kırarsın, kırarsın abi. Abi sen. Oo. Of, çok kötü öldürdüler beni. Beni öldürdüler adamı, beni öldürdüler. Öldürdüler. Ha, bu arada arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hadi abone olmayanlar like atın bari. İnşallah like atan herkesin bir iPhone 7'si olur. Daha ne diyeyim, iPhone 7 abi. Allahu Ekber. Koşusu Taylan. Allah. Bak şurada Balmod isimli bir arkadaşımız var. Tanımıyorum kendisini ama Balmod isimli oldu.
Enemy slain. Your team destroyed a turret. Our turret is under attack.
Savaş, içeri girin. Hadi yemler. Benimle oynama. Söylerim sana. Kaçla kaç öldükten sonra da biz
Our turret is under attack.
Why do humans cry?
Siz kime ateş ediyorsunuz? Siz kime şekil yapıyorsunuz oğlum? Benim adım Bomba, soyadım ölüm ulan. Öldürdüler beni. Teslim olak mı lan? Olamıyoruz. Ah. Ah.
Hep yeniyorlar abi beni. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur abi ya? Sıkıcı ya bu. Hayır. Mobile Legends asla sıkıcı değildir. Sana öyle gelmiştir. Benimle oynama. Hayallerim sana. Neyse, hadi bir oyun yapalım ve hızlı koşalım. İki kişiyi bak hemen düştüğümde nasıl. Hadi. Savaş tamam. Destek iste kim? Kim destek istiyor?
Request backup.
Why do humans cry?
Savaş. Allahu Ekber. Girin içine.
Enemy slain. Ally slain.
Why do humans cry?
Ally slain. Ally slain.
Everything will come to an end.
Request backup. You destroyed a turret.
Why do humans cry?
Oyunun bug'a girdi, yardım edin.
Everything will come to an end.
Gel buraya.
Your team destroyed a turret.
Humans cry.
Öldüm. Yes, bunu istiyordum. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. Aşağıdan videoyu gerçekten beğendiyseniz aşağıdan videoyu like atmayı unutmayın. Videolarımı paylaşmayı, kanalıma abone olmayı ve bir de istek videolarınızı yoruma yazın. Hepinize iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.